Gezme gönül seyyare, kapılırsın o yare. Lebler hüsranda, gidemedin gül yare. Bab-ı nusrette aşkın, aşkı gönlümde taşkın. Bir kasrevi evladı, gitmez kalbimde yandı. Nazari deva derde, sevinçte hem kederde. Himmeti var her yerde, gecede ve seherde. Hüsnü zan eyle bize, çağırdın çöktük dize. Sarıldık kutlu ize, getirdin bizi kendimize. Cemalin nur saçıyor, lain şeytan kaçıyor. Senin bir tebessümün içimizi açıyor. Ya Rabbi ben pişmanım, bir de çok günahkarım. Dostun elinden tuttum, ne olur affet Allah'ım.